Merhaba sevgili gençler, yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aklınıza gelen her türlü soruyu veya düşünceyi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bugün, Mustafa Kemal Atatürk'ün askerlik hayatını zihin haritası yöntemiyle adım adım öğreniyoruz. Zihin haritaları, gördüğünüz gibi karmaşık konuları dallara ayırarak daha anlaşılır hale getirir. Tıpkı bir harita gibi, konular arasındaki bağlantıları görmemizi sağlar ve öğrenmeyi kolaylaştırır. Hazırsanız, Mustafa Kemal'in cephelerde geçen hayatına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Mustafa Kemal'in askerlik hayatı, onun bir lider olarak yükselişini, stratejik dehasını ve vatanına olan bağlılığını gösteren zaferlerle dolu bir serüvendir. Harp Akademisi'nden mezun olduktan sonra bu büyük serüven başladı. Askerlik hayatındaki ilk durağı, 1905 yılında atandığı Şam'daki 5. Ordu'ydu. Genç bir kurmay yüzbaşı olarak burada göreve başladı ve askerlik mesleğinin inceliklerini sahada öğrenme fırsatı buldu. Şam'da Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurdu. 1907 yılına geldiğimizde rütbesi yükseldi ve kolağası oldu. Kolağası o dönemde kıdemli yüzbaşı anlamına geliyordu. Bu rütbeyle daha önce idadisini okuduğu manastıra 3. Ordu'ya atandı. Takvimler 19 Nisan 1909'u gösterdiğinde, İstanbul'da çıkan bir isyanı bastırmak üzere Selanik'ten yola çıkan hareket ordusunda kurmay başkanı olarak görev aldı. Bu, onun daha genç yaşta önemli bir askeri harekatın içinde yer aldığını gösteriyordu. 1911 yılında önemli bir uluslararası görev için Fransa'ya gönderildi. Burada düzenlenen büyük askeri tatbikatlardan olan Picardy manevralarına katılarak, modern savaş tekniklerini ve orduların hareket tarzlarını yerinde gözlemleme fırsatı buldu. Bu deneyimler ileriki askeri hayatında ona çok şey katacaktı. Yine 1911 yılında İstanbul'a dönerek Genelkurmay Başkanlığı emrinde çalışmaya başladı. Yani ülkenin en üst düzey askeri kurumlarından birinde görev yapıyordu. Aynı yıl 1911'de İtalyanlar o dönemde Osmanlı toprağı olan Trablusgarp'a, yani bugünkü Libya'ya saldırdı. Bu saldırı Trablusgarp Savaşı'nı başlattı. Mustafa Kemal ve bir grup vatansever arkadaşı, bölge halkını örgütleyerek işgalcilere karşı direnmek için gizlice Trablusgarp'a gittiler. Trablusgarp Savaşı, Mustafa Kemal'in katıldığı ilk savaştır. Burada halkı örgütleme yeteneğini göstermiştir. Tobruk ve Derne bölgelerinde önemli başarılar kazanmıştır. Trablusgarp Savaşı devam ederken, 1912'de bu kez Balkanlarda büyük bir savaş başladı, Balkan Savaşları.
Osmanlı İmparatorluğu için oldukça zorlu geçen bu savaşta Mustafa Kemal de Gelibolu ve Bolayır'daki birliklerle savaşlara katıldı. 1913 yılında Bulgaristan'ın başkenti olan Sofya'ya ateşemiliter olarak atandı. Ateşemiliteri bir ülkenin başka bir ülkedeki askeri temsilcisi gibi düşünebilirsiniz. Bu görev ona hem diplomatik tecrübe kazandırdı hem de bölgedeki gelişmeleri yakından takip etme imkanı sundu. 1914 yılında rütbesi bir kez daha yükseldi ve yarbay oldu. Sofya'daki ateşemiliterlik görevi Ocak 1915'te sona erdi. İşte tam da bu sırada büyük bir görev onu bekliyordu. 1915 yılında başlayan ve tarihimizin en şanlı direnişlerinden biri olan Çanakkale Savaşları'nda 19. Tümen Komutanı olarak görevlendirildi. Yarbay Mustafa Kemal ve komutasındaki Türk ordusu, Çanakkale cephesinde Anafartalar, Conkbayırı, Arıburnu ve Kireçtepe gibi stratejik noktalarda düşmana karşı inanılmaz bir direniş gösterdiler. Adeta destan yazdılar ve düşmana geçit vermediler. Çanakkale Savaşları, Mustafa Kemal'in askeri dehasını tüm dünyaya gösterdiği ve Anafartalar Kahramanı olarak tanındığı cephedir. Çanakkale Zaferi'nin ardından, 1916 yılında bu kez doğudaki Kafkas cephesinde görev aldı. Rus kuvvetlerine karşı zorlu mücadeleler verilen bu cephede, Mustafa Kemal Paşa'nın üstün çabaları sayesinde Muş ve Bitlis gibi önemli şehirlerimiz düşman işgalinden geri alındı. Birinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru, 1917 ila 1918 yıllarında Suriye-Filistin cephesinde görev yaptı. Burada isyancı Arap güçleri ve onları destekleyen İngilizlere karşı savaştı. 26 Ekim 1918'de yaptığı Katma Savaşı'nı kazanarak büyük bir başarı elde etti ve Halep'in kuzeyinde yeni bir savunma hattı kurdu. Katma Savaşı, düşmanın Anadolu'ya ilerleyişini durdurmuştur. Mustafa Kemal, Alman General Liman von Sanders'ten sonra Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'na atandı. Birinci Dünya Savaşı sonrası başlayan milli mücadele döneminde, vatanın kurtuluşu için cephelerde komutanlık yapmaya devam etti. Özellikle Kurtuluş Savaşımızın dönüm noktalarından biri olan Sakarya Meydan Savaşı'nda başkomutan sıfatıyla ordunun başında bizzat bulundu. En ileri hatlarda savaşarak askerine örnek oldu ve ordunun savaş gücünü artırdı. Sakarya Savaşı sırasında verdiği ünlü emir, "Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk olunamaz." Bu emir, topyekün savunma anlayışını vurgular. Tam 22 gün süren bu destansı savaş sonucunda Türk ordusunun geri çekilişi durdu ve taarruz yani saldırı dönemi başladı. Bu büyük zaferin ardından Mustafa Kemal'e mareşallik ve gazilik unvanları verildi. Kurtuluş Savaşı'nın son ve en büyük adımı Büyük Taarruz'du. 1922 yılında Mustafa Kemal Paşa önderliğindeki Türk ordusu, Yunan kuvvetlerine karşı topyekün bir saldırı başlattı.
Bu taarruzun hedefi çok netti. Mustafa Kemal Paşa'nın büyük taarruzdaki tarihi emri: "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri." Bu emrin ardından Yunan ordusu Anadolu'dan çekilmeye başladı. Kahraman Türk ordusu, 9 Eylül 1922'de İzmir'i kurtardı ve 18 Eylül 1922'ye kadar tüm Yunan kuvvetleri Anadolu'dan tamamen atıldı. Bu büyük zaferle Kurtuluş Savaşımız kazanılmış oldu. İşte Mustafa Kemal Atatürk'ün askerlik hayatının ana durakları böyleydi. Şam'da başlayan bu şanlı yolculuk, Trablusgarp'tan Çanakkale'ye, Kafkaslardan Suriye'ye ve nihayet milli mücadelenin zaferiyle taçlandı. Onun askeri dehası, cesareti ve vatan sevgisi, zor zamanlarda milletine umut olmuş ve zaferi getirmiştir. Umarım zihin haritası eşliğinde yaptığımız bu askerlik hayatı yolculuğu sizler için faydalı ve ilgi çekici olmuştur. Tarihi olayları bu şekilde adım adım takip etmek sanırım öğrenmeyi daha kolay hale getiriyor, değil mi? Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın.